2023 seçimleri için hazırlıklarını sürdüren CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, geçtiğimiz günlerde 2. Yüzyıla Çağrı başlıklı toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda CHP lideri Kılıçdaroğlu ekonomi politikalarını ve bu politikaları oluşturan kadroyu açıkladı. Açıklanan kadroda yer alan isimlerse tartışmalara neden oldu. O isimlerden biri de Kılıçdaroğlu'nun yeni ekonomi danışmanı Daron Acemoğlu. Daron Acemoğlu'nun 2019 yılında yayınladığı Dar Koridor adlı kitabında Mustafa Kemal Atatürk'e eleştirilerde bulunması kamuoyunun gündemine oturdu. Acemoğlu kitabında Atatürk'ün devrimlerini ve dönemin CHP'sini despot olarak nitelendirirken şu ifadeleri kaleme aldı; "Devrimler, bunlar Türkiye'yi koridora sokmak amacı taşımıyordu. Latin alfabesine geçiş, kıyafet devrimi ve dini kurumların yeniden yapılandırılması gibi pek çok reform topluma danışılmadan yapıldı ve zorla dayatıldı. Bu reformlara direnenler, örneğin Batı tarzı şapka yerine fes takmakta ısrar edenler kovuşturmaya uğradı. Bazı durumlarda da infaz edildi" ifadesini kullandı.